Sagu. Sagular İslamiyet öncesi dönemde Yu adı verilen törenlerde söylenen ve ölen bir kişinin yiğitliğini, yaptığı işleri, geride kalanların acılarını dile getiren şiirlerdir. Aslında günümüzdeki ağıtların eski adlarıdır da denebilir. Eski Türklerde ortaya çıkmış bir edebi ürün olduğundan hece ölçüsüyle ve dörtlükler halinde söylenmiş, A A A B, C C C B, D D D B şeklinde kafiyelenmiştir. Beyler atın ar grup, kadgı anı tor grup, mengzi yüzü sargarup, kürkü mangar türtülür. Yukarıda verilen örnekte olduğu gibi sagularda anlatılan konunun genel şeması ölüm ve sonrasındaki üzüntü etrafında şekillenmektedir. Kısacası sagular İslamiyet öncesi dönemde ortaya çıkmış, yiğit bir kişi öldüğünde onun ardından söylenerek hissedilen üzüntüyü dile getiren, hece ölçüsüyle ve dörtlüklerle kurulan ve günümüzdeki ağıtların karşılığı olan şiirlerdir.
Konu anlatımları, soru çözümleri, etkinlikler. Hepsi ve daha fazlası Akademi sekiz YouTube kanalında. Abone olmayı unutmayın.